Merhaba arkadaşlar, ben Egzoz Bilyası 03 kanalından Nedim Öztürk. Antalya Elmalı Fuarı için toplandık. Birazdan yola çıkacağız. Alanda görüşmek üzere.
I switch lanes, Phantom door swing. Arm out the window screaming money ain't a thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang.
Elmalı Fuar için toplandık. Serkan Usta.
Merhaba, selam. Hayırlı sabahlar arkadaşlar.
Azizcan Öncül, Muratcan Öncül, Özkol Öncül ve Murat Cin. Cin olarak oğlan. Serkan Ustam, araba hakkında ne düşünüyorsun?
Eşek çöktü de yolda kaldı.
Mıstık o da. Murat ne diyorsun oğlum? Arabaya gusül mü aldırıyorsun?
Ha? Üç kere ağzına, üç kere burnuna dile.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor, görüyor musun?
Afosder, Leder Garage Nedim Öztürk, Serkan Oto Music. Biz bu işin keyif kısmındayız. Afosder'in derdi herkesi gerdi. Afosder'in derdi herkesi gerdi. Afosder'in derdi herkesi gerdi. Serkan Oto Music. Biz bu işin keyif kısmındayız. Afosder'in derdi herkesi gerdi. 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 Afosder'in derdi herkesi gerdi.
Herkesi gerdi. Afosder'in derdi herkesi gerdi. Afosder'in derdi herkesi gerdi. Afosder'in derdi herkesi gerdi. Afosder'in derdi herkesi. Afosder Lider Garaj Nedim Öztürk, Serkan Oto Music. Biz bu işin keyif kısmındayız.
Afosder'in derdi herkesi gerdi.